Merhaba arkadaşlar. Türkiye'de fizyoterapi eğitimi almış, Almanya'ya gelerek ikili eğitim dediğimiz Ausbildung eğitimine başlamış bir arkadaşımızla sohbet yaparak bazı sorular sormak istiyorum. Kendi ağzından yaptığı tecrübeleri, yaşadıklarını hep birlikte dinleyelim. Ee, merhaba Can, kanala hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Soru sordum, e, sohbet edebilir miyiz diye kabul ettin. Arkadaşlarımız kabul etmediği için, genelde etmedikleri için üzülüyorum biraz. Senin kabul etmiş olman beni çok sevindirdi. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, yani bir elimizden gelen bir şey yapabileceksek ne mutlu bize.
Kendini tanıtır mısın Can? Yaşın, eğitim seviyen, Türkiye'de hangi bölümü bitirdin? Almanca seviyen nasıldır? Şu an ne yapıyorsun? Kısaca bize bunu anlatabilir misin?
Ee, yirmi beş yaşındayım. Türkiye'de iki yıllık fizik tedavi bölümü bitirdim. Almanya'da birinci yılım bitti. Bir yıl önce Türkiye'den buraya dil kursu e, vesilesiyle geldim. B iki Almanca bitirdim. Telk sınavına girdim, geçtim. Ausbildung yapıyorum. Aynı Türkiye'de bitirdiğim fizik tedavi gibi Almanya'da da fizik tedavi okuyorum şu an.
Anladım. Yani Almanca seviyen o zaman B iki, Türkiye'de iki yıllık fizyoterapi bölümünü bitirdin. yirmi beş yaşındasın ve Almanya'da şu an fizyoterapi alanında yine Ausbildung yapıyorsun.
Aynen. Evet.
Bunları yapabilmek için ya da Ausbildung eğitimi alabilmek için Türkiye'de aldığın eğitimin denkliğini alman gerekti. Bu işlem ne kadar sürdü ve nasıl sonuçlandı?
E, lise diplomamı ve üniversite diplomamı kabul ettirmek için başvuru yaptım. sekiz ay toplamda sürdü. Yani geldikten ikinci ayımda ben bu başvuruyu yaptım. Dil okulum bittikten iki ay sonra e, benim lise diplomam gimnazyum olarak kabul edildi. Ama üniversite diplomam kabul edilmedi. İki yıllık mezun olduğum için herhangi bir kabuliyet ve e, muafiyet olmadı. Burada tekrardan Ausbildung okumamı bana söylediler.
Anladım. Yani denklik işlemleri sekiz ay sürdü. Şu an Ausbildung eğitimine sıfırdan başladın.
Evet. Aynen. üç yıl sürecek Ausbildung.
Ausbildung konusunda biraz bilgi verebilir misin? Na- nasıl buldun şirketi, okulu?
Tabii. Ben Baden-Württemberg eyaleti Stuttgart'tayım. Mesela Stuttgart'ta çok fazla Ausbildung şöyle yok. Ee, daha başka bölümlerde e, Ausbildung yaparken aynı anda para kazanıyorsunuz. Bin, en aşağı minimum beş yüz euro, bin iki yüz euroya kadar çıkıyor ve her yıl geçtiğinde daha da fazla alıyorsunuz. Ama fizik tedavi bölümünde fazla yok. Sadece bir tane tek var, o da Rehamet. Çok fazla bir Ausbildung öğrencisi almıyor ve buralarda özel okul çok. E, Ausbildung'u Türkiye'deki özel okul gibi para vererek ben aylık yüz altmış euro veriyorum. üç yıl sürüyor. üç yıl boyunca her ay yüz altmış euro veriyorum ve üç yılın sonunda bu okul bittikten sonra bitirme sınavına girip Almanya'da o sınavı geçersem bir fizyoterapist oluyorum.
Türkiye'de peki aldığın dersleri, yani iki yıllık meslek yüksekokulu'nda aldığın dersleri şu an eğitim gördüğün kuruma, okula tanıttırma imkanın var mı?
Hayır, ben lise diplomamı ve üniversite diplomamı içeri verdiğimde bir muafiyet olmayacağını söylediler.
Ama o eğitimleri daha önce gördüğüm için, Latince olduğu için hani okulda çok fazla zorlanmıyorum. Sadece e, anatomi üzerine olsun, kinezyoloji üzerine olsun çok fazla zorlanmıyorum. Ama bir muafiyet maalesef yok. Normal bir Almanya Alman vatandaşı veya Almanya'da doğmuş büyümüş başka bir vatandaş gibi aynı burada beraber okuyor. Sıfırdan başlamış gibi.
Anladım. Muafiyet yok diyorsun.
Tolerans tanıyabilirler. Mesela sen o dersi biliyorsan o derse girmesen de olabilir. Mesela ben haftanın bir günü gitmem okula. Özel okul e, İ B Schule diye yazılıyor. Bu Baden-Württemberg'in farklı farklı yerlerinde ve Almanya genelinde de vardır. Fizik tedavi bölümü onlarda geçerli.
Aylık yüz altmış euro. Türkiye'de fizik terapi ya da fizyoterapi eğitimi gördüğün için Almanya'da çalışma imkanın da var.
Ben e, diplomamı kabul ettirmediğim için bir fizyoterapist olarak da çalışamıyorum. Fakat çalışma iznim olduğu için bir fizik tedavi merkezinde oranın patronunun izniyle herhangi bir götür getir işlerini veya ona yardımcı olacak, onun yanında yardımcı olacak şekilde çalışabiliyorum. Yani çalışma iznimiz var. Almanya'da en son kararı iş yeri veriyor. Bu sorumluluğu üzerine alabiliyor.
Anladım. Peki kazandığın para yetiyor mu?
Yani haftada yirmi saat, aylık toplamda bin bin iki yüze yakın bir ücret alıyorum. Okuldan mesela saat ikide çıkıyorum. ikiden çıktıktan sonra iş yerine gidip çalışıyorum. Haftanın beş günü veya altı günü çalışıyorum. O çalışmaya kalmış. Ne kadar çalışırsanız o kadar para alıyorsun. Ve yeterli oluyor.
Peki bu yeri bulmak için, iş yerini bulmak için zorlandın mı? Çok araman gerekti mi?
Tabii Bewerbung yazıyorsunuz. Yani bir iş başvurusu yazıyorsunuz her yere. Onlar size dönüş yapıyor. Görüşmeye gidiyorsunuz. Yüz yüze konuşuyorsunuz. Almancanızın normal olması lazım. Tabii hani Türkiye'den gelmesiniz sekiz aylık bir Almanca ile gidiyorsunuz ama çok avantajları var. Mesela bulunduğum yerde bütün hastaların hepsi Alman olduğu için hiç Türkçe konuşmuyorsunuz. Çünkü Türk yok. Hep Almanca konuşuyorsunuz. Daha da iyi oluyor.
Anlaşabiliyor musunuz? Zorluk oluyor mu?
Yok, hiç zorluk olmuyor. Süper. Çok iyi anlaşıyoruz. İlk bir ay biraz e, sorun oluyordu. Daha sonra da hani o da şey motivasyon. O geçtikten sonra çok rahat. Yani bulunduğum kliniğin yanında zaten ev tuttum. Bulunduğum köyde herkes beni tanıyor artık.
Teminat göstermen gerekiyor mu?
Yani Türkiye'den mesela buraya Almanya dil eğitimi için geldiğiniz zaman Alman devleti diyor ki burada diyor oturduğun süre içerisinde her ay kendine bir ücret göstermen lazım veya diyor senin Almanya'da bir tanıdığının olması lazım. Almanya'ya geldiğimiz zaman ben garantör kağıdı gösterdim.
Ama şimdi para kazandığın için garantörlüğe gerek yok sanıyorum. Böyle imkanları soruşturdun mu?
Evet, aynen. Aha, ben zaten son vizemi aldığımda dört yıllık direkt verdiler. Hiç bir daha gidip gelmeyeceğim fakat ben çalıştığım için, para kazandığım için bir daha garantör göstermeme gerek yok. Yani son gitmemde de garantör göstermemiştim.
O zaman tekrar kısaca özetleyecek olursak, Türkiye'de iki yıllık meslek yüksekokulu'nu bitirdiğin için burada çalışma imkanın var ama fizyoterapist ünvanını kullanma hakkın yok.
Evet.
Fizyoterapist ünvanını kullanamadan çalıştığın için teminat göstermeden Okuyabiliyorsun, yani eğitim alabiliyorsun. Aslında seni, senin yaptığın işi bir şekilde tanıyorlar ya da gördüğün eğitimi tanıyorlar ama fizyoterapist unvanını kullanmana izin vermiyorlar. Yani yarı eleman oluyorsun diyebiliriz.
Aynen.
Çünkü Almanya'da Ausbildung eğitimi üç yıl sürüyor. Türkiye'de iki yıllık meslek yüksekokulu'nu bitirenin fizyoterapist unvanını kullanma hakkı böylece olmuyor. Yardımcı eleman olarak çalışma imkanı veriyorlar.
Tabii.
Bunun da faydaları oluyor. Çalışabiliyorsun, teminat göstermene gerek kalmıyor. Ama fizyoterapist unvanını kullanabilmek için de Ausbildung alıyorsun, eğitim alıyorsun.
Evet. Daha sonra kendi mesleğini, kendi kliniğini, pratisini açmak için bu bölümden mezun olman lazım. Resmi bir diplomanın olması lazım. O yüzden bu bölümü bitirmek gerekiyor. Biz de bu yolda çabalıyoruz. Artık Türkiye'deki arkadaşlar da buraya gelmek istiyorsa
Bunu sormam gerekiyor Can. Özel okul durumu sadece fizyoterapistlerde mi var?
başka bölümlerde de nadir oluyor. Benim gittiğim okulda mesela ergoterapi, fizyoterapi, hemşirelik bu tarz şeyler de var. Para karşılığında gidiyorsunuz. Başka yerlerde de olabiliyor. Fakat başka bölümde duymadım. Ee, sağlık alanındaki başka mesleklerde hiç duymadım özel okul.
Hemşireler özellikle aslında devlet okullarında da yer bulabilirler ve kliniklerde çalışabilirler. Onlar sanıyorum fizyoterapistlerden çok daha kolay bu tür yerlere ulaşabildikleri için özel okullara gitmelerine gerek yok.
Tabii tabii yani e, şimdi hemşire e, hastaneler ne kadar çok, klinikler ne kadar çoksa o kadar hemşire olması lazım. Fizik tedavi öyle değil, çok az. Dediğim gibi bu Stuttgart'ta sadece e, bir iki yer vardı ve onların da kendi elemanları, yani okutmak için aldıkları öğrencileri vardı. E, ben yer bulamadığım için e, özel okula gittim. Hem para kazanıp hem okul okuyorsunuz.
Son olarak Can, arkadaşlara bir tavsiyen var mı? Onların işini kolaylaştıracak bir tavsiyen, paylaşmak istediğin bir tecrübe var mı?
E, Türkiye'den gelirken şey yapmasınlar, çok fazla böyle e, orada yapabilir miyim, yapamaz mıyım diye strese girmesinler. Yani bir yola çıkıyorsunuz. E, İlla ki o yoldayken her şeyi yapabileceksiniz. Türkiye'de ne kadar e, Almanca öğrendiyseniz size o kadar faydası var. Çünkü buradan tekrar kursa gitseniz bile bir sekiz ay yerine iki ay kursa gitmek var. İki ay kursa gitseniz bile buradaki diğer işlemleri hallederken motivasyon olursunuz. Yani korkmasınlar, yapsınlar. En kötü ne olabilir ki? Yani geldikten sonra yapamazlar ve geri giderler. Bir yıl biraz daha fazla çalışır, harcadıkları paraları geri kazanabilir.
Sonra yapılamaması için de bir sebep yok. Düzenli, disiplinli olanlar her zaman her yerde her türlü eğitimi alabilirler diye düşünüyorum. Peki denklik için gerekli belgeler konusunda kısaca bir özet geçebilecek misin? Sıkıntılı oldu mu bu süreç?
Toplamda ben başvuruyu yaptıktan sekiz ay sonra denklik sonucum geldi. Ama bu sekiz ay içerisinde bana defalarca, yani bir sekiz dokuz defa mektup attılar. Benden farklı belgeler istediler. İlk başta belgeleri ben yollarken belge listesi var mesela. Orada daha sonradan e, gönderebilirim. E, açıklarsın, şu an aklımda yok.
Belirli belgeleri istiyorlar ve onları yolladıktan sonra onlar size Ö S Y M üniversite belgeniz, hani giriş belgeniz, Ö S Y M puanınız, işte üniversite çıkış şeyiniz, imza sürküleri falan filan, kare kodlar, farklı farklı şeyler istiyorsun.
Lisedeki derslerin transkripti ya da üniversitedeki derslerin transkriptini falan istediler mi?
Tabii. Aha, onları istiyor. Lise diploması, lise transkribi, üniversite diploması, üniversite transkribi, aile tablosu, işte hepsinin Almanca yeminli tercümandan olması lazım. Almanya'da yapmışsanız e, hani onları götürüp Rathaus'tan fotokopisini yollayacaksınız. Aslını istemiyor, fotokopisini. Belirli evraklar var, onları istiyorlar. Yani diplomalar kesinlikle var, transkriptler var. Bazen bazı durumlarda imza sürküleri bile istiyorlar. Ve hepsinin kare kodlu olmasını istiyorlar. Kare kod, altında bir kare kod var. İnternete onu, yani bunların kendi siteleri var. Oraya vurdukları zaman orijinal olup olmadığını anlayabiliyorlar.
Verdiğin bilgiler için çok teşekkür ediyorum Can. Başarılar diliyorum. Yolun açık olsun.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Umarım inşallah arkadaşlar da bu yolda ilerlerken güzel şeylerle karşılaşırlar. İstediklerini yaparlar. Korkmasınlar. Burada abim olduğu için biraz şanslıyım fakat her şeyi kendim tek başıma yaptım. Birinci yılımın sonuna geldim ve şu an Almanca biliyorum. Çok iyi olmasa da B iki seviyesinde. Bir Ausbildung merkezi buldum. Yani okuyorum, bir okul buldum kendime. İyi şartlardayım yani. Bir yıl önce korksaydım şu an bu durumda olamazdım.
Çok doğru diyorsun ve çabalamadan da hiçbir şey olmuyor. Çok çok sağ ol Can. E, irtibat halinde kalalım.
Rica ederim. Tabii ki de.
Tecrübelerimizi paylaşalım. Çok sağ ol. Yolun açık olsun.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler.